Bugün bu zarın üstünde abonelerimden gelen cezalar yazıyor. Ama diğer cezalar gibi değil. Videonun ilerleyen dakikalarında ne kadar acı çektiğimi göreceksiniz. Ya ayağı Nutella mı sürülür oğlum ya? Fakat öncelikle zarı bir atalım da videoya başlayalım değil mi beyler? Ben bunu atacağım, siz görecek misiniz? Evet, siz görmediniz.
Allah Allah.
Önce size göstereyim. Umarım ters tutmuyorumdur. Mete Kayagil gibi giriş yap. <laughs> Oğlum sen bunu niye cezaya yazdın ki? Bir dakika. Mete Kayagil nasıl giriş yapıyor? Ya öyle video girişi yaparım da nasıl bir video girişini yaptığını bilmediğim için önce izlemem lazım.
Ciddi misin oğlum?
Evet. Oğlum bunu niye ceza olarak verdin ki? Adam normal hello diyor. Yapayım. <laughs> 3, 2, 1. <laughs> Hello. Ben Mete. Ben ne yapıyorum ya? Bu video önüne düşmez de hadi diyelim düştü. Mete Kayagil abi. Yani bir kendinle karşılaştır beni. Diyeceksin ki bu çocuk benim gibi giriş yapıyor ya. Aynı ben diyeceğim.
Aynen aynen.
Telefon öttü. Zula oyun, Zula altın paketlerinde %40. Bahçeye çıkıp terlikle top sektiriyorsun. Eğer 10 tane sektiremezsen terliğe veya pandof gibi bir şeye mayonez döküp bütün video onu giyme. Ya oğlum mayonez olmaz, vıcık vıcık o ya. Siz benim 10 tane sektiremeyeceğimi falan zannediyorsunuz da bekle. Oğlum ben bu rüzgarda nasıl 10 tane top sektireceğim ya? Kafam acıdı lan.
Vay amına.
Çok rüzgar var, sayılmaz bir daha.
Tamam kardeşim.
İzle. Madem topu sektiremedim bari size ödül niyetine twerk vereyim. Evet, mal gibi sektiremedim. Ya normalde sektiririm de terlik işi bozdu. Terlik olmasa kramponla falan yaparım. Bir 400 tane yapar. Yo anasının. Beni biliyorsunuz oğlum. Evet, panduflar bunlar. Bunlar da 46 numara he. Bal bal. Oğlum mayonez de soğuk ya. Ben niye böyle bir şeye bulaştım ki? <clears throat> Eyvah eyvah, löp etti. Buradan bütün mayonez sever ve vejeteryanlardan özür diliyorum. Allah Allah. Tamam bu bir. Şöyle. Tamam bu da iki. Yiyeceğiz ha bunu. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Oğlum buz gibi lan.
Allah Allah.
Iy. Oğlum basınca ayağım kaydı lan. Çorabımı çıkarayım da. Oğlum o peynirli Doritos gibi kokuyor lan. Oo. Oğlum çok soğuk. Ya kim verdi bu görev? Ellerim battı. Aman. Oğlum vallahi çok soğuk. Vallahi çok soğuk ya. Gerçi dolaptan çıktı. Ben niye bu kadar şaşırıyorum ki? Ayaklarımı şöyle şöyle yapayım da ısınsın bari ya. Hazır buradayken zarı bir daha atalım.
Ay anasını sat.
Ya bir kamerada dur ya. Dur bir millet görsün. Al bakın ne yazıyor? Ne yazıyor lan? Melodi maketini popişini yala. Yalnız Poyraz, bu benim için bir ceza değil, ödül. Arkadaşlar Melodi'nin maketi burada ama <laughs> şöyle bir sorunumuz var. Melodi'nin kıçı ayrıldı.
Vay amına.
Bize zaten lazım olan yer kıçı da bunun nerede lan? Ben ne yapıyorum oğlum ya? Oğlum ben niye böyle saçma sapan şeyler yapıp duruyorum? Yeter lan. Bundan sonra Melodi ve Brawl Stars bitmiştir. Diğer cezaya hazır mısınız?
Ya dur işte, dur dur da görsünler ya. Buyurun buyurun, ne yazıyor? İnşallah ters değildir. Kahveli acı sosu karıştır iç. Hadi buyur. Hadi buyur cenaze namazına. Ben de diyordum bu ceza videolarında ne eksik? Acı sos eksik. Nereye bakıyorsun sen? Bana bakacağım, buraya bakmayacaksın. Biliyorum tişörtlerim çok güzel. <laughs> Ayaküstü reklam çaktım ha. O mistik acı sos, her videoda kullandığımız acı sos ve hala bitmedi biliyor musunuz? Bak aa burada. Bu da kahve. Şimdi şöyle düşündüm, bir ceza için kahve yapmaktansa kaşıkta karıştırıp <laughs> diye yiyeceğim. Yeter artık acı sos ya. Dökül döküldük. Ya kaşık hariç her yere döküyorum. Dök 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 dök. Tamam. Kahveden şöyle alıyorsun. Şöyle döktün. Döktün ya. Bekle. Bak zaten ikisi birbirine karışıyor. Dökülme. Sonra bunları böyle karıştırıyorsun. Ben de çok her gün sanki sabah kahvaltısında bunu yiyormuşum gibi anlatıyorum ya bir de. Arkadaşlar bunu yedikten sonra 3 gün üst üste video atmazsam ben nalları dikmişimdir. Yuttum, yuttum. 1, 2, 3. <coughs> Yutunca bu... Yutunca boğazınıza vuruyor. Nefes alın.
Öyle mi olmuş kanka?
Yaptığım her cezayı böyle çıkarıyorum ki anladınız siz.
Anladınız siz ne demek istedim.
Diğer cezaya hoş geldiniz. Buyurun. Ne çıktı? Ayağını Nutella sür. Evet, o mistik ceza. Bilmeyenler için söyleyeyim. Abonemle iddiaya girdik. Onun yorumu daha çok like aldığı için yapmak zorundayım. Ve 17.000 like almış. Oğlum bu kadar mı merak ediyorsunuz lan bunu? Yandık ya. Bu arada şu ana kadar yaptığım bütün cezalar basit cezalardı. Hani beni ilk defa izleyen varsa olayın ne olduğunu anlasın diye asıl cezalar şimdi başlıyor. Ben bunu niye açamıyorum? Oğlum çok iyi kokuyor lan. Böyle kaşığı bandırıyorum. Bak ciddi ciddi yapacağım bunu. Midesi bulanacak olan varsa bir dakika falan ileri alsın videoyu. Normalde yapmam. Millet çünkü nimetle dalga mı geçiyor? Gerçi bunu fantazi olarak yapanlar var lan. Normalde yapmam da 17.000 kişi like atınca yapmazsam da onlar ağzıma sıçacak. Oğlum ne yapıyorum ben ya? Allah'ım yarabbim. Allah belanı. Oğlum çikolatanın rengi kaldı ya. Ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum oğlum ya? Yalnız tadı güzel şimdi, yalan yok. <laughs> Özür diliyorum tekrardan. Zaten bir tane ceza kaldı, onu da okuyorum. Kafanda 4 yumurta kır, ardından ketçap mayonezi üzerine sür, ardından donunun içine soğuk su dök, sonra tüm vücudun üstüne sıcak su dök. Pikachu şaka yapıyorsun değil mi? Ya yumurta sıkıntı ya. Ya bak bak şu yumurtaya bak, kafamı kırar ya. Bu böyle yumurta mı olur ya? Evet başlıyoruz. Allah'ım. <laughs> Ya oğlum ben nelerle... Evet bu bir. Bu iki. İçime girdi lan. Seni de böyle dökmek istiyorum. Lan yere döktüm. Allah belanı vermesin. Kafamı açayım şöyle dedim. Ve geldik o büyük yumurtaya. İnşallah kafam kırılmaz. Bismillah.
Düştü mü? Woo! Ensemden giriyor. Evet evet, hissediyorum. Damlamayın, annem kızacak ya. Tamam, ketçap mayonezi üstüme süreceğim bir de. <laughs> Allah'ım ben ne yapıyorum ya? Mayonez.
Allah Allah.
Buyurun hocam mayonez. Yumurtayı mı süreceğim? Ah ya, nimetle oyun olmaz. Gözümü açamıyorum ya Pikachu ya. Aa, bir makarna eksik şu an. Vallahi gözüme kaçtı. Helal olsun Pikachu. <laughs> Ha, burası da yer işte. Bakan bu nasıl çıkacak? Daha soğuk su dökeceğim. Sesim geliyor mu? Evet. Pikachu soğuk su. İlk soğuk su sonra sıcak su dedi. Gözümü açamıyorum. Pikachu ağzına sıçacağım seni, sen bekle. Bu sıcak su he. Sıcak suyu nasıl yapacağız? Bu sıcak su mu? Lan dur. Ya su niye yukarıdan aktı ya? Arkadaşlar şimdi videoyu editlerken fark ettim. Pikachu önce kıçıma soğuk su sonra bütün vücuduma sıcak su demiş. Ben bütün vücuduma da soğuk su döktüm. İş edemez herhalde ya. Cezalar da bitti zaten. Bence Pikachu'nun verdiği cezalar gibi ceza verin. Bir daha ceza videosu isterseniz. Çünkü bence daha eğlenceli oluyor. Tamam, ben işkence çekiyorum ama editlerken eğleniyorum yani. Aşağıda oyun kanalı falan var. İstiyorsanız abone olun. Seviliyorsunuz. Şimdi size dünyanın en iyi geçişini yapacağım. İzle abini. İzle.